Merhaba, efsane anne köftesi yapacağız arkadaşlar. Ee, köftemiz için bir baş soğan, beş altı diş sarımsağı robottan geçiriyoruz. Bir ekmek içini bayatlatmış olduğumuz robottan geçiriyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı salça ilave ediyoruz. Bir adet yumurta kırıyoruz. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyoruz köftemize ve köftemizi yoğuruyoruz güzel bir şekilde. Köftemizin kıvamı çok güzel oldu. Köftemizi şimdi şekillendiriyoruz. Köftemizin uzun tarifi YouTube kanalımızda da var. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, evet, köftemizi e, kızartıp servis ediyoruz. Afiyet olsun.